Buna aralarındaki bu tarz bir ilgiye bir işaret olarak görülebilir. Ve şeytan onların mahrem yerleri açığa çıksın diye onlara vesvese verdi ve gale, ve dedi ki مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ, yani Rabbiniz bu ağaçtan niye sizi yasakladı biliyor musunuz? İlla en tekuna melekeyni, yani eğer yerseniz iki melek olacaksınız. Ev tekuna minel halidin, veya bu meyveden yediğinizde cennette ebedi kalacaksınız. Burada şeytanın yalan söyleme özelliğini görüyoruz. Yani şeytan yalancıdır. Şeytan hakikatleri ters yüz eder. İşte o yasak ağaçtan yemeselerdi orada kalacaklardı. Ama şeytan tam tersini söylüyor. Yerseniz burada kalacaksınız. Yemezseniz buradan çıkartılacaksınız diyor. Ve gasemehuma, ve onlara kasem etti, onlara yemin etti. Malum yemin insanın söylediği sözü kuvvetlendirmek için ifade edilir. Şeytan da bu noktada yalan yere onlara yemin etti. İnni lekuma leminen nasihin, ben her ikinize de hayırhahım, sizin iyiliğinizi istiyorum, sizin için böyle düşünüyorum dedim. Burada şeytanın başka bir özelliğini görüyoruz. Şeytan insanları uçuruma yuvarlarken onlara iyi yere götürdüğünü söyler. Ve şeytan ve ona yoldaş olan insanlar biz kötü iş yapıyoruz demezler. Kendilerini daima iyi şey yapar gibi gösterirler ve kuyusunu kazdıkları insanlara da sizin için güzel şeyler hazırladık tarzında bu gibi ifadeler kullanırlar. Fedellahuma bi gurur, böylece onları Adem ve Havva'yı aldattı. Felemma zâga şecera, Adem ve Havva o ağaçtan tattıklarında bedet lehuma sevâtuhuma, mahrem yerleri kendilerine görüldü. Daha önce mahrem yerlerinin farkında değillerdi ama böyle bir olayla mahrem yerlerinin farkına vardılar. Ve dafiga yahsifan aleyhime min varakil cennet, cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. İncir gibi böyle yaprağı büyük olan ağaçların yapraklarından ayıp yerlerine, mahrem yerlerine örtmeye başladılar. Ve nâdâhumâ rabbuhumâ, onların Rabbi onlara şöyle nida etti. Elem enhekuma an tilkume şecera, ben ikinizi o ağaçtan yasaklamamış mıydım? Ve agul lekuma, ve size dememiş miydim? İnne şeytane lekuma aduvvun mubin, şeytan sizin için apaçık bir düşmandır dememiş miydim?
Burada şunu görmekteyiz. Demek ki şeytan insanlar için aduv-u mubin, apaçık bir düşman. Bu Adem ile Havva'ya da bildirilmiş. Ona bildirildiği gibi bize de bildiriliyor. Bu kıssanın anlatılması bile bunun bize bildirilmesidir zaten. Şeytanın aduv-u mübin olduğu, yani apaçık bir düşman olduğu, insan ile Allah arasını ayırmaya çalıştığı ve kendisi aynı zamanda beyan kabiliyetinde, güzel söz söylemesini de bilir, aldatmasını bilir, kötülükleri süslemesini bilir. Bu noktada aldatıcı bir dehaya, zekaya malik olduğu ayet-i kerimede nazara veriliyor. Gâle Rabbena zalemna enfusena. Bunun üzerine Adem ve Havva şöyle dediler. Ey Rabbimiz, biz nefsimize yazık ettik, nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lena ve terhamna, eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin, biz hüsrana düşenlerden oluruz. Yani kendine yazık edenlerden oluruz dediler. Burada dikkatimizi çeken şöyle bir durum var. İblisle insanların farkı. İblis Allah'ın emrini yerine getirmedi. Ama Allahu Teala neden böyle yaptın diye sorduğunda bunu savunmaya kalktı. Günahı günah olarak görmedi. Kendini hatalı olarak görmedi. Bilakis kendini haklı gördü ve Allah'ın karşısında kendini savunmaya geçti. Allah'ın açık emrini ihlal ettiği halde yaptım ama şundan dolayı yaptım. Kendini savunma cihetine gitti. Adem ile Havva, onlar da Allah'ın bir emrine karşı geldiler. Bir ağaç onlara yasaklanmıştı. Şeytanın vesvesesiyle o yasak ağaçtan yediler. Ama bunun hata olduğunu hemen fark ettiler. Ve Cenab-ı Hak onlara neden böyle yaptınız diye sorduğunda kusurlarını itiraf ettiler. Günahlarını itiraf ettiler ve Allah'a yalvardılar. Dediler ki ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen biz gerçekten hüsrana düşenlerden oluruz. Demek ki bu nokta insan ile iblis arasında mühim bir fark ve çok önemli bir fark. İnsan Hz. Adem ve Havva misali ayağı kayabilir. Bir günaha girmiş olabilir. Böyle bir durumda ona yakışan şey Adem ile Havva'nın yaptığı gibi Allah'a yönelmek, günahını, kusurunu itiraf etmektir. Yoksa şeytanın yaptığı gibi günahını savunmaya çalışmak, sanki bir marifet etmiş gibi bunu böbürlene böbürlene anlatmak değildir. İşte iblis tevbe etmedi, pişman olmadı, Allah'ın huzurundan kovuldu. Adem ile Havva günahın neticesinde tevbe ettiler, pişman oldular ve bunun sonucu olarak da tekrar o cenneti elde ettiler.
Gale ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Cenab-ı Hak dedi ki sizler birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Burada inmek, yeryüzüne inmek, gönderilmek ve birbirine düşman olarak gönderilmek insanlarla şeytan arasında. Yani birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin denilmesi, yeryüzünde kıyamete kadar Adem oğullarıyla İblisin mücadelesini bize anlatıyor. İblis düşmanlığını devam ettirecek, insanları yoldan çıkarmaya çalışacak. İnsanlar da ya onun gittiği yoldan gidecek veya onunla mücadele edecekler.